Minecraft oynayacağız. Bu birinci bölüm. Yo, ikinci bölüm arkadaşlar. Çok önemli. Ne? İkinci serisi. İkinci bölümü. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar. Tık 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 tık. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Krokodilo, bombardiro, krokodilo. Arkadaşlar öldüm. Neden öldüm acaba? Arkadaşlar en son Allah kahretsin. Neden öldüm acaba? Allah. Üç tane tekne var. Arkadaşlar ben biraz geliştim. O yüzden bir tane, iki tane, üç tane, dört tane. Oğlum yapma lan. Yapma oğlum. Allah Allah. Şunları da alalım. Şunları da alalım. Allah. Ama bana kim vuruyor arkadaş ya? Ya bakalım tüm eşyalarımızı toplamış mıyız? Bu. Bu. Ana oğlum. En son.
Almadığımız şu var. Başka şuradan tekneye binelim. Aha şuralarda da var. Aha elindekini almam lazım. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Şuradan bin. Bin. Oh. İn. Allah kahretsin. Arkadaşlar. Şimdi. Şimdi. Şu şeylerimi toplayayım arkadaşlar. Durun bir dakika. Şuraya koyalım. Hı. Şöyle. Kalkanımı giyeyim. Şunu giyeyim. Arkadaşlar asla hile kullanmıyorum. Her şeyi kendi emeklerimle yaptım. Allah. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi. Dur bir dakika. Arkadaşlar oyun kastığı için özür dilerim. Bizim emeklerimiz de bu kadar. İnşallah hiçbir canavar saldırmaz. Arkadaşlar Minecraft oynamayı biliyoruz yani. Bilmiyoruz da değil.
Ben buraları kırmadım. Yatayım da arkadaşlar, sabah olsun da canavar. Canavarlar rahatsız etmesin. Şöyle. Oğlum kasma artık. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Tamam. Herhalde. Arkadaşlar o kadar fazla ki. Nerelere düştüğünü göremiyorum. Hı. Hı. Bu kadar da arkadaşlar. Toplamak. Yani video bu kadar değil. Şurada kaldı bir tek. Oyun dondu. Oyun gitti. Oyun gitti arkadaşlar. Ben mi dokunamıyorum? Ha. Orasıydı. Orayı ya ben tamamlayamadım arkadaşlar. Git başka git salondayacağım. Arkadaşlar bakın şimdi. Şuraya atmayacağım. Bismillah. Allah kahretmesin ya. Ta nereye saçılmış.
Karpuz. Karpuz. Oğlum git lan. Yemek koyalım şuraya. Efendim. Tamam anne gelirim. Arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar bundan sonra ses sessiz konuşacağım. Konuşacağım için özür dilerim. Hayır arada.
Ortada yok. Niye bu taksici aramıyorsun? Taksici benim bildiğim taksici en son gelecek, alacak durak eve götürecek. Belki taksici kaçırdı seni karını. Ya şimdi gelmiyor ya eve. Ben en son biliyorum ki taksiciyle. Normal şartlarda. E tamam, belki taksici aldı benim karımı.
Pazar, pazar günü kullanmazlardı ki taksiyi.
Ya pazar günü kullanmaz, sen o gün iş, iştesin. Bilmiyorsun ki kadın taksiyle dolaşıyor. Mesela niye arayıp hiç aklına gelmedi taksiciye sor.
Ya taksici geldi zaten.
E sonra sabah da sorduğunda sana geldiğimde yoklar bugün diyorsun. Sonra öğleden sonra diyorsun ki sen onları bir yere bıraktın mı? Bak taksici de telefon attığımızda.
Doğru.
E doğru söylüyor yani.
Doğru.
E tamam da yani.
Biraderleri aradı. Tamam mı? Daha önceden de gittiğini öğrendi. Dedim ki yine bu burada Mustafa'ya gitti. Tamam mı? Dedim bunlar dedim, öğleye dedim düşer eve. Ben dedim giderim eve. Bitiririm. Tamam. O yüzden de öğleye kadar bekledim.
Ha sen sabah ama öğren ama sen sabah öğrendin Mustafa'yı.
Sabah öğrendim. Sabah öğrendim. Öğrendikten sonra bunlar dedim yürüyerek yine de taksiyle gelecek.
Tamam bak sana şerif anlatıyor ki ben altmış beş yaşındayım diyor. Yani ayağımı yere vuran kadın diyor ki nasıl diyor kafanı yastığa koydun diyor.
Ya yatmadım ki o gece.
Ya o değil ama mevzu. Yani yatmak değil. Yatmadan zaten bütün bir gün uykusuz kalınacak da halin yok yani.
Ya insan alışabilir zaten.
Mecburen uyudun. Hani burada bu kadar erkek var. Ben hiç anlamıyorum yani. Gerçekten hani arayan böyle tavrını evet insan böyle yapar diye düşünmemiz var ya ben beyefendi böyle yapıyorum niye ben? Kadınların hiçbiri yapmaz da hani çocuğunu evde bulamayan kadın o ortalığı yıkar. Ama yani erkek
Türkiye'nin tek birincisi vermeyen az şekerli portakallı şerbeti. Uludağ İçecek Türk'ten az şekerli portakallı. YouTube Premium reklamsız video ve YouTube müzik uygulamasında reklamsız.
Doğru değil. Bir adamın iki, üç. Otomatik yürümeleri ağrıyor. Gözlerinin dışı arka planlarla hareket halinde biraz
Erkek şöyle durabilirsin. Yani zaten biliyorsundur artık hani Mustafa'nın yanında olduğunu da tahmin ediyorsundur. Sabah ola hayrola gelsin kardeşim ben de boşanayım. Bak bana bunu söylesen anlayacağım. Ama hiçbir problem yoksa evde çocuk kız bulamıyorsan.